Sayın Başkanım, e, meclis üyesi arkadaşlarım, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. E, bu konuyla alakalı Plan Bütçe Komisyonu üyesi olarak söz almış bulunmaktayım ve e, birkaç tane hem size birkaç soru yöneltmek istiyorum, hem de bu konuyla alakalı e, birkaç ufak, ufak tefek bilgi vermek istiyorum. Sayın Başkanım, e, öncelikle Yönetim Kurulu üyesi başkanı olarak size, e, Kent A Ş'nin Yönetim Kurulu Başkanı olarak size soru sormak istiyorum. Şunu sorayım, iki bin yirmi bir yılında Kent A Ş'nin zararı nedir Sayın Başkanım? E, tahminlerime göre e, kırk milyon civarında bir zarar olduğunu düşünüyorum. Ve bunu e, her yıla vurursak eğer kırk milyona en az iki tane fabrika kurulabileceğini düşünürsek Kent A Ş şu anda maalesef e, her yıl iki tane fabrika parasını zarar ediyor. Yine Sayın Başkanım, e, biliyorsunuz bizden önceki dönemi en çok eleştirenlerden birisi benim. E, bizden önceki yönetimi ve bizden önceki Kent A Ş'de yaşananları en çok eleştirenlerden birisi e, Karşıyaka Meclisi'nde ilk günden beri benim biliyorsunuz. Ancak baktığımızda Sayın Başkanım, e, bizden önceki yönetim beş yıl boyunca Kent A Ş'ye sadece yirmi beş personel almış. En çok eleştirenler, eleştirenlerden birisi olarak maalesef bunu üzülerek söylüyorum. beş yıl boyunca bizden önce yani altı yüzmüş, altı yüz yirmi beş olmuş. Ancak efendim başkanım, bizden önceki dönemden bahsediyorum başkanım.
Hangi tarihte altı yüzmüş? Hangi tarihte altı yüzmüş? Yani iki bin on dörtte görevi aldılar, iki bin on dokuzda bıraktılar.
Yani beş yıllık süreçte,
iki bin on dörtte altı yüz müymüş?
evet başkanım, biz devraldığımızda beş yıllık süreçte yirmi beş kişilik bir istihdam sağlamışlar.
Emin misin?
Fakat başkanım biz baktığımızda e, iki buçuk yılda iki yüz elli kişi aldık. İki dönemin arasına baktığımızda maalesef e, kırk milyon liralık zararın nasıl oluştuğunu da buradan görebiliriz. Şimdi bir de başkanım şöyle bir durum var. E, yine bu Kent A Ş'ye işe aldığımız arkadaşlarımızla alakalı bu iki yüz elli kişinin yine bildiğim kadarıyla, tahmin ettiğim kadarıyla en az yüz elli civarının e, belediyemize çalıştığını düşünüyorum. Ve e, bu çalışmayı da şöyle söyleyeyim Sayın Başkanım, yani e, size uzun zamandır Kent A Ş ile alakalı soru sorduğumuzda sorunun yerinin burası olmadığını bize söylüyorsunuz. Ancak Kent A Ş'de istihdam edilen arkadaşları e, belediyede çalışmasına e, izin veriyorsunuz. Sayın Başkanım, burada şunu söylemek istiyorum. Burada e, belediyenin biliyorsunuz bütçesinde e, personel maaşı yüzde kırkı, bütçesinin yüzde kırkını geçemez gibi bir ibare var. Aslında Kent A Ş'de e, bu şekilde e, istihdam yaptığımız takdirde bir yerde de Sayın Başkanım maalesef yasayı bypass etmiş oluyoruz aslında. Yani burada e, yasal olarak da aslında hukukun dışına çıkmış oluyoruz.
O yüzden başkanım e, biliyorsunuz Kent A Ş ile alakalı e, her bütçe artırım isteğinde ve her oraya aynı sermaye vermek isteğinde biz red veriyoruz. Çünkü e, bundan geçtiğimiz toplantıların bir tanesinde Kent A Ş ile alakalı bir tabir kullanmıştım. Kent A Ş maalesef belediyenin hayırsız evladı ve Karşıyaka Belediyesi'nin e, ocağına incir ağacı dikecek demiştim. E, gözüken o ki Sayın Başkanım o incir ağacını Kent A Ş Belediye'mizin ocağına dikti ve e, bu işin sonunda nasıl olacak, nasıl bir çıkış noktası bulacağız? İnanın bu mecliste e, bu işi nasıl kurtaracağımızı bilmiyorum. Teşekkür ediyorum, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Buyurun.
Sayın Başkanım, öncelikle ben ne sordum, e, siz neyin cevabını verdiniz? Ben hiçbir şekilde çalışan personelin maaşıyla alakalı bir şey sormadım.
Ama işte bütçedeki payının yüksekliğinin neden kaynaklandığını açıkladım ben size ondan.
Şimdi hayır, hayır, hayır onu demedim ben başkanım. Şunu demek istedim. Dedim ki, kanunen belediye bütçesinin personel maaşı yüzde kırkını aşamaz dedim. Fakat Kent A Ş'sinden istihdam edip Karşıyaka Belediyesi'nde çalıştırıyor olmanız bu yasayı bypass etmektir dedim. Ben çalışanların maaşıyla alakalı bir şey söylemedim. Eğer elinizden geliyor ise çok daha yüksek maaş verin, biz de buna oy birliği veririz, sıkıntı yok.
Elimizden gelmesi için işte,
Yani ama sorduğum soru bu değil Sayın Başkanım. Bakın ben size e, Kent A Ş Yönetim Kurulu Başkanı olarak soru sordum ama siz Karşıyaka Belediye Başkanı olarak cevap verdiniz.
çünkü iki görevde yapıyorum.
Ama şöyle, verdiğiniz cevap sizin Karşıyaka Belediye Başkanı olarak çizmek istediğiniz vizyon. Yani e, Kent A Ş sosyal projeler üreten bir şirket değil Sayın Başkanım. Hepimiz biliyoruz bunu. Kent A Ş Karşıyaka ilçesinde restoranlar işleten, kafeler işleten e, bu tarz bir şirket. Yani burada Karşıyaka Belediyesi adına sosyal proje yapar diye yetki mi verdik biz Kent A Ş'de, benim haberim yok. Yani burada anaokulları bizim Karşıyaka Belediye'mize ait. Bizim sosyal hizmetler müdürümüz, müdürümüz var. Sosyal hizmetlerimize bağlı, sosyal işlerimize bağlı. Yani burada e, anaokulunda verilen düşük ücretli hizmetin Kent A Ş'nin zararına yansıt, yani zararına e, yansıtıyor gibi göstermeniz yanlış benim gözümde. Yani çünkü Karşıyaka Belediyesi'ne ait bir anaokulunda çocuklarımız Karşıyaka Belediyesi anaokulunda eğer uygun fiyatla gidiyorsa bunun Karşıyaka e, Kent A Ş'nin zararı ne alakası var Sayın Başkanım?
Şöyle
Yani burada e, verdiğiniz cevap maalesef benim sorduğum sorunun cevabı değil. E, çok başka yere çek, yani çok başka yere gitti konu. Benim e, hedef gösterdiğiniz, yani işçilerin sanki almış olduğu maaşa yüksek demişim gibi gösterdiniz ama bizim böyle bir derdimiz yok. Yani dediğim gibi daha yüksek verebiliyorsak, bütçemiz müsaitse biz buna oy birliği veririz. Sorun yok yani ama kırk milyon lira Kent A Ş'ye zarar edeceğine biz o kırk milyonu çalışan personelimize verebiliriz Sayın Başkanım. kırk milyon lirayı Kent A Ş her sene zarar edeceğine biz o kırk milyon lirayla daha fazla anaokulu yapabiliriz Sayın Başkanım. Konuştuğumuz konu bu. Söylemek, dile getirdiğimiz konu bu. Yoksa ne Kent A Ş'de çalışan personelle alakalı bizim bir problemimiz var olabilir, ne belediyemize çalışan personel, hepsi emekçi insanlardır, evine ekmek götürmeye çalışan insanlardır. Yani burada emek veren insanlarla bizim bir problemimiz olmaz, olamaz da zaten. Hepsine saygı duyarız. Ama demek istediğimiz şu, Kent A Ş her sene bizim kırk milyon liramızı yemesin Sayın Başkanım. Yani e, biz bunu sosyal belediyecilik, sosyal demokrat bir belediyenin belediye başkanısınız. Bu kırk milyon lirayı çalışanlarınıza dağıtın. Bu kırk milyon lirayı e, daha fazla anaokulu yapın, daha fazla çocuğumuza hizmet verin. Bizim derdimiz bu. Yoksa ne çalışanlarımızın e, verdiği emekle ne de aldıkları maaşla bir alakamız, ilgimiz yok. Bununla alakalı olamaz da. Yani anlatmaya çalıştığım konu bu ama siz başka bir şekilde cevap verdiniz, beni hedef gösterdiniz.
Evet, estağfurullah.
Bunu da kabul etmiyorum Sayın Başkanım.
Size hedef göstermedim, özür dilerim, yanlış anlamışsınız. Ee, kesinlikle sizi e, hedef gösterme niyetiyle söylediğim bir şey değil. Ancak
Özür dilerim, atlamıyorum da şunun cevabını merak ediyorum. Yani şöyle söyleyeyim.
hayır, onlar şu anda e, tesislerde çalışmıyorlar.
Yok, anladım.
Yani onlar belediyede çalışıyorlar ve bu resmi olarak e, onaylanmış bir şey.
Tamam.
Evet.
Aynı şeyden bahsediyoruz başkanım. İşte zaten ben de tesislerde çalışanlardan bahsetmiyorum. yüz elli civarı dedim ki Karşıyaka Belediyesi'nde istihdam ediliyor, çalıştırılıyor. Şimdi bu yüz elli arkadaşımızın örnek veriyorum.
Doğru.
Kent A Ş ile e, yani Kent A Ş bu arkadaşlarımıza bir ve Karşıyaka Belediyesi'nde çalışabilir diye bir e, görevlendirme yazısı yazdım mesela. Örnek veriyorum. Şimdi bu arkadaşlarımızın başına oldu bir iş kazası geldi. Karşıyaka Belediyesi mi sorumlu, Kent A Ş mi sorumlu? Velev ki diyelim Karşıyaka, e, Kent A Ş sorumlu, Kent A Ş'nin personeline. E şimdi e, demeyecek mi Kent A Ş'nin personelinin Karşıyaka Belediyesi'nin aracında ya da işte Karşıyaka Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmette ne işi vardı? Yani burada e, hukuken Sayın Başkan e, temsil ettiğiniz kurumsallığın başı ağrır. Yani ve işçi arkadaşlarımızın da emeği zayi olur. Burada hani anlamaya çalıştığım konu bu. Neden Kent A Ş'deki çalışan arkadaşlarımızı burada istihdam ediyorsunuz demiyorum. Diyorum ki arada bir görevlendirme yazısı var mı? Bir protokolünüz var mı? Bu arkadaşlarımızın başına bir iş kazası gelirse eğer e, hakları savunulabilecek mi? Merak ettiğim konu bu.
Tabii tabii. Evet. Protokol var. Hakları savunabilecek. Çünkü e, böyle bir çalışma şekli bizden önceki dönemde başlatıldı.
E, yaptığım konuşma kayıtlarda var. Ağzımdan ne bir savurganlık kelimesi çıktı, Ee, nasıl?
Anlamı öyle. Anlamı öyle.
Hayır, öyle hiçbir şekilde ima etmedim Sayın Başkanım. Siz oraya getirdiniz yine lafı. Ee, ağzımdan hiçbir şekilde personel sayısını azaltın cümlesi çıkmadı. Yine siz lafı oraya getirdiniz. Yani ben ne sordum? Ee, siz nereden cevap verdiniz Sayın Başkanım? Yani şimdi tekrar söyleyeyim o zaman. Kent A Ş Sayın Başkanım neden kırk milyon lira zarar eder? Ya da Kent A Ş neden zarar eder? Benim benim sorduğum soru bu.
Karşılıksız kamu hizmeti ürettiği için.
Artı Sayın Başkanım e, enflasyondan bahsediyorsunuz. Bizim Kent A Ş problemimiz son üç aydır yok. iki bin on dokuzda buraya göreve geldiğimiz günden beri var. iki bin on dokuzdan beri siz e, ve ekibiniz ve bizler Kent A Ş'yi kurtaralım diye uğraşıyoruz. Ne yaptıysak olmadı, olmuyor yani. Hani buradaki konu üç aylık konu değil maalesef. Hani bunu sadece üç ayla sınırlandırıp e, Kent A Ş bu yüzden zarar ediyor, İşte siz e, bizi savurganlıkla itham ediyorsunuz gibi cümleler kur-, kurmamalısınız. Bu e, yanlış olur çünkü ben böyle bir soru sormadım size. Hani Kent A Ş'de savurganlık var demedim. E, Kent A Ş'deki personel sayısını azaltın da demedim. Sadece sordum, üç tane spesifik soru vardı. Zarar neden oluyor? Personel sayımız neden bu kadar arttı? Çalışan yüz elli kişinin Karşıyaka Belediyesi ile arasında bir protokol var mı? Bir başlarına bir iş gelirse e, toparlanabilir mi? Sorduğum sorular bunlardı ama siz e, enflasyondan girdik, e, dijitalleşmeden çıktık. Yani benim onlarla ilgili bir sıkıntım yok Sayın Başkanım. Siz burada dijitalleşme sunumunu yaparken biz sizi alkışladık biliyorsunuz. Teşekkür ettik. Yani e, Karşıyaka Belediyesi'nin, Karşıyaka halkının e, hayatını kolaylaştıracağı bütün hizmetlerde biz zaten varız, oy birliği veriyoruz. E, elimizden geleni yapıyoruz ama şimdi sonuç itibariyle Kent A Ş'nin zarar ediyor olması Karşıyaka Belediye Başkanı olarak sizin zarar ediyor olmanız. Dolayısıyla da meclis olarak bizim zarar ediyor olmamız Sayın Başkanım. Ve bunun yekününde de Karşıyaka halkına zarar ediyor olmasıdır. Çünkü Kent A Ş, ha, aynı zamanda Sayın Başkanım yine az önce bir cümle kurdunuz. Ee, yine kayıtlara geçti çok şükür. E, çünkü ilk günden beri Kent A Ş ile alakalı sorduğumuz sorularda sorulacak yeri burası değil diye hep bizim sorularımızı biliyorsunuz almadınız. Fakat az önce dediniz ki e, Karşıyaka Belediyesi ve Kent A Ş birbirinden ayrı tutulamaz. yüzde doksan altı hissesi bize ait dediniz. Şimdi geçmişte işte şimdi az önce dediniz ya eksik bilginiz var diye. Eksik bilgimizin olmasının sebebi eğer eksik bilgimiz var ise bizim konuştuklarımız yanlış ise e, geçmişte sorduğumuz sorulara ve suallere cevap alamayışımızdandır. Yani e, bu soruların Karşıyaka Belediye Meclisi'nde lütfen o zaman bize detaylı şekilde cevaplarını verin. E, biz eğer yanlış biliyor isek, az önce sorduğumuz sorular içerisinde yanlışlık varsa özür dileyelim. Diyelim ki tamam siz haklıymışsınız Sayın Başkanım diyelim ve bu konuyu kapatalım ama e, sizden yönetim kurulu başkanı olarak detaylı bilgi alamıyoruz. Kent A Ş'nin iç yapısından maalesef detaylı bilgi alamıyoruz. E şimdi e, detaylı bilgi almayınca, biz bir şey söyleyince de eksik bilginiz var ya yanlış bilginiz var dendiği zaman biz bu kadar bilgi biliyoruz çünkü bu kadar bilgi alabiliyoruz diye de kendimiz sormak zorunda kalıyoruz. Yani o yüzden lütfen Sayın Başkanım bunu içtenlikle söylüyorum. Yani doğrusunu anlatın. Ee, biz yanılıyorsak özür dileyelim.
Estağfurullah. Şimdi doğrusunu